Yeni bir kutu açılım ve ürün tanıtım videosundan hepinize merhaba. Bugün Türkiye'de üretilen bir scopecam'i yani dürbün kamera aparatını inceleyeceğiz. Şöyle güzel, şık bir kutuda geldi. Hep beraber yakından bakalım. Evet, kutumuzu masaya aldık. Şu şekilde bir göstereyim. Gayet şık. Süper bir kutuda geliyor. Açıyorum. Bu şekilde kamera aparatı ve diyafram iki parça olarak geliyor. İsterseniz tek de alabilirsiniz sanırım. Evet, bu diyaframı inceleyeceğiz. Aparat şu şekilde. Gayet şık bir tasarım var. Kolay, kompakt bir dizayn. Herhangi bir ekstra vidaya, bir bağlantıya ihtiyaç duyulmuyor. Burası sizin dürbününüzün çapına göre yapılıyor. Göz güneş koruyucusu 360 derece dönebiliyor. Yani sol tarafa takmak isterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Veya sağ tarafta kullanmak isterseniz gene buradan döndürüp bu şekilde kullanabilirsiniz. Aparatın tasarımı gayet sade. İki tane sabitleme vidası bulunuyor. Biri dürbün için, biri kamera tutucu için. Bunun üzerinde GoPro takılı şu an. 4K'ya kadar çekim yapabiliyor. Bu aparatta en sevdiğim özellik başka hiçbir dürbün kamera aparatında bulunmayan dışarıdan odak ayarı yapabilme özelliği. Buradaki aparat sayesinde kamerayı çıkarmadan dışarıdan odak ayarını yapabiliyoruz. Bu harika bir şey. Normalde kamerayı çıkartıp odağı ayarlayıp tekrar kameraya takıp test yapmanız lazım. Ama bu dışarıdan odak ayarı gerçekten inanılmaz bir buluş. Emrah arkadaşımızı tebrik ederim. Şimdi dürbünün üzerine takıp bir de nasıl durduğuna bakalım. Evet, dürbün kapağını çıkartıyorum. Dediğim gibi sağ ve sol olarak iki yönde de kullanılabiliyor. İlk önce sağ olarak göstereyim. Bu şekilde sadece burayı gevşeterek kamera aparatını dürbüne oturtuyoruz.
Ve sıkıyoruz. Bu kadar basit. Gözle buradan bakacağımız için koruyucumuz burada. Gayet rahat. Düğmeye bastığımızda otomatikman kayıta giriyor ve açılıyor. Kullanımı çok basit. Kaydı durdurmak istediğimiz zaman tekrar düğmeye basıp kapatıyoruz. Şimdi sol tarafa alalım. Bir de o şekilde görelim. Sol tarafa almak için bu şekilde takmamız yeterli. Yine buradan tek seferde sıkıyoruz. Göz güneş koruyucumuzu gözümüze göre istediğimiz gibi ayarlıyoruz ve hazır. Bu kadar kolay. Gayet şık, güzel bir tasarım. Şimdi bir de diyafram nedir, ne işe yarar onu göstereyim. Diyafram şu şekilde. Fotoğraf makinelerine aşina olan arkadaşlar diyaframın ne işe yaradığını bilir. Bu şekilde kapanıp açılarak ışığı ne kadar geçirmek istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Bu da kayıt yaparken görüntüye inanılmaz bir netlik sağlıyor. Bunu yapmak çok kolay. Hemen göstereyim. Diyaframı dürbüne takıyoruz ve bu şekilde açıp kapatarak ne kadar ışık geçirmesini istediğimizi ayarlayabiliyoruz. Bunu tabii kameraya bakarak yapıyoruz kayıt anında. Yapacağımız günün ışık seviyesine göre buradan ayarlayabiliyoruz. Gerçekten harika bir tasarım. Videonun açıklamalar kısmına iletişim bilgilerini yazacağım. Almak isteyen arkadaşlar oradan iletişime geçip alabilirler. Evet, GoPro aparatını dürbüne taktım. Şimdi sahaya gidelim ve farklı mesafelerdeki netliğine bakalım. Sonra tekrar geri gelelim. Evet arkadaşlar, 20 metre görüntüsü bu şekilde.